Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Chiliz'i değerlendireceğiz. Başlıktan da anlayacağınız üzere 500.000 adet, yani yaklaşık olarak 40.000 dolarlık Chiliz alımı gerçekleştirdim arkadaşlar. Ve bu seviyelerden aldım. Yani hatta şu an aldığım seviyelerden küsuratlarla aşağıda, bunun da olması gayet güzel. Çünkü kimse bu coin'i önceden aldın muhabbeti yapamayacaktır. Ve burada baktığımız zaman arkadaşlar Chiliz adına nelerden bahsedebiliriz? Chiliz'de aslında hala net bir yükseliş trendi oluşmadı. Yani bunu belki günlükte 4 saatlikte görebiliriz. Fakat büyük zaman dilimlerinde ne bir haftalıkta ne bir aylıkta biz bu yükseliş trendini göremiyoruz. Peki bu alımı neden gerçekleştirdim? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Yine örnekler göstereceğim. Bu alımın sebeplerini sizlere daha iyi anlatmaya çalışacağım. Ve burada kesinlikle yatırım tavsiyesi yok. Sizler dinleyip kendi kararlarınızı yine alabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar burada baktığımız zaman aslında ben aylık grafikleri çok severim. Aylık grafiklerde aslında dönüşlerin bulunabileceğini düşünüyorum ve aylık grafiklerdeki gelen uyumsuzlukların daha çok dikkate alınması gerektiğini hep düşünürüm. Ve burada da mesela arkadaşlar baktığımız zaman aylıkta bizim RSI diplerinin arttığını görebileceğimizi net bir şekilde söyleyebilirim. Yani RSI dipleri ne oluyor burada? Direkt olarak RSI diplerinin bir artış içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Fakat burada tam tersi fiyatın ise yeni dipler oluşturduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Ve biz buna pozitif uyumsuzluk diyoruz arkadaşlar. Ve pozitif uyumsuzlukların onaylanması adına da iki tane pozitif mum görmemiz, yani iki tane yeşil mum görmemiz yeterli oluyor genelde. Ve bu mumun kapanışına 11 gün 7 saat var. Eğer Chiliz çok büyük bir düşüş yaşamazsa bu mumu yine pozitif bir şekilde kapatacaktır ve buradaki pozitif uyumsuzluğu onaylayacaktır. Ve pozitif uyumsuzluklar başladığı yerden genelde çok daha yüksek hareketler getirir. Bunun örneklerini birazdan sizlere göstereceğim dediğim gibi. Onun akabinde peki bu uyumsuzluklar sadece aylıkta mı var? Hayır arkadaşlar, haftalığa geldiğimiz zaman haftalıkta yine ciddi uyumsuzlukların olduğunu görebiliyoruz. Yani burada Chiliz tarafında gelen diplerin burada tam tersi yönde olduğunu söyleyebiliriz ve hatta burada haftalıkta yavaştan bu uyumsuzluğun çalışmaya başladığını görebiliyoruz. Fakat bu uyumsuzluk yeterli mi? Yani bu gelen artış yeterli mi derseniz birazdan göstereceğim üzere zaten yetersiz olduğunu anlayacaksınız. Yine arkadaşlar bir aylık grafiğe tekrar geçmek istiyorum. Bir aylık grafikte MACD'ye baktığımız zaman da MACD bize şunu söylüyor. İlk gelen düşüş gerçekten momentumluydu. İkinci gelen düşüş momentumu düştü. Üçüncü gelen düşüşün momentumu düştü. Dördüncü gelen düşüşün momentumu çok daha düştü. Yani aslında burada dipler azalırken momentumun aynı şiddette yani artış göstermemesi yine MACD anlamında da bir pozitif uyumsuzluk olduğunu söylüyor. Aylık RSI'de yine pozitif uyumsuzluğumuz var ve yine aylıkta arkadaşlar momentum anlamında da pozitif uyumsuzluk yakalamaya çalıştığımızı söyleyebiliriz. Yani buradaki pozitif uyumsuzluk tabii ki biraz daha net bir hareketle oluşacaktır. Henüz R sinyali gelmedi burada. R sinyali ne anlama geliyor? Burada arkadaşlar mesela haftalığa geçtiğimiz zaman, günlüğe geçtiğimiz zaman Haftalıkta bakın burada bir R sinyali oluşuyor. R sinyalinden sonra yükseliş geliyor. R sinyali şu oluyor. Bakın kırmızı momentumların boyunun azalmasını bizlere işaret ediyor. Ve aylıkta da bunu yakalamak üzereyiz. Ben yakalayacağımızı düşünüyorum. Ve burada bahsettiğim gibi hem RSI hem MACD tarafı, fakat henüz bu tam onaylanmadı ama bu da onaylanmak üzere arkadaşlar. Peki bizim burada bir diğer söyleyeceğimiz yapı ne olabilir? Yani Chiliz tarafında aslında çok daha güvenli işlem arayanlar ne yapabilir? Chiliz tarafında bir düşen kamamız söz konusu. Bu düşen kamaya baktığımız zaman arkadaşlar genelde yukarıya doğru kırılım beklenir. Fakat kırılım gelmeden işlem alınmaz. Yani bizim aslında şu kırılımı beklememiz gerekir ki haftalıkta yeni tepe yaptığımızı gösterelim. Bu da 0.16 seviyesinin yukarıya doğru kırılması ile birlikte olacaktır. Fakat bunu beklersek ben çok kaçıracağımızı düşünüyorum. Dediğim gibi burada garantici davranmak isteyenler şu kamanın kırıldığını, haftalıkta yeni tepenin gelmesiyle birlikte yükselen trendin onaylanmasını bekleyerek işlemler alabilir. Burada benim yapmak istediğim şey genelde dip lokasyonlarına yakın olduğumuz yerlerde alımlar yapmak oluyor. Tabii ki kendimizi korumak adına yine nakit bırakıyoruz ki düşüşlerde daha büyük düşüşler olduğu zaman yine ekleme fırsatımız olsun. Bunu da söylemek istiyorum. Tüm paranızla şu anda işlem alacaksanız hiç mantığı olmayacaktır. Çünkü kurşununuzun kalması gerekir arkadaşlar. Kripto para piyasasında kurşununuz çok ama çok önemli. Ve burada bahsettiğim gibi henüz kırılım gelmedi ama kırılımı getirebilecek olan hareketler, mesela 0.16'ya doğru ilerlememiz zaten bizlere yaklaşık olarak %130'luk bir artışı getiriyor. Ben bunu kaçırmamak adına şimdiden bir hareket, bir alım yapmayı düşündüm ve alımı da gerçekleştirdim. Bunu hem haftalıkta gelen pozitif uyumsuzluklar hem de daha büyük zaman dilimi olan aylıkta gelen pozitif uyumsuzluklarla birlikte gerçekleştirdim. Peki bunu destekleyebilecek grafikler var mı derseniz var arkadaşlar. Yine aylıkta size gösterebileceğim mesela Supercoin'i görebilirsiniz. Supercoin burada başlangıç noktasına çok yaklaşıyor ve yaklaştıktan sonra bir pozitif uyumsuzluk yaparaktan gayet güzel bir hareket yapıyor. Bu hareketin bize kattığı değere baktığımız zaman %2000'e yakın bir artış meydana getiriyor. Ve yine bunu tabii ki haftalığa baktığımız zaman Supercoin'de bir pozitif uyumsuzluk yakalayarak momentum anlamında da RSI anlamında da MACD anlamında da bir pozitif uyumsuzluk yakalayarak yaptığını görebiliyoruz. Ardından IOTA'ya baktığımız zaman IOTA'da yine arkadaşlar bir negatif pozitif uyumsuzluk oluşuyor. Bu pozitif uyumsuzlukla birlikte daha sert hareketlerin kapısının aralandığını gözlemliyoruz. Yani bakın dipler aşağı doğru geliyor fakat RSI dipleri yükseliyor ve akabinde yüzde kaçlık bir hareket meydana gelmiş. Yaklaşık olarak %1700-1800'lük bir hareket yapısı oluşmuş. Yine burada bakın beyaza ne kadar yaklaştığını gözlemliyorsunuz. Yani Chiliz tarafında da yine beyaza yaklaşmalar söz konusu. Ve IOTA tarafındaki gelen hareketin arkadaşlar pozitif uyumsuzlukla doğrulandığını, bakın R sinyali burada oluşuyor. Ve sizlere bahsettiğim gibi bu R sinyalleri aslında bizlere daha yüksek hareketlerin gelebileceğinin sinyalini veriyor.
Mesela burada da arkadaşlar yine AP tarafında da güzel bir hareket meydana geldi ve bu hareketteki önceki yapıya baktığımız zaman haftalıkta yine Kingdicator'a çok yaklaşıyoruz. Yaklaştıktan sonra bir pozitif uyumsuzluk oluşuyor ve buradaki diplerin azalması RSI'nin diplerinin yukarıya bakmasıyla birlikte bizleri yaklaşık olarak şu anda %180'lik bir hareket gözlemlediğimizi söyleyebiliriz. Tabii ki bu yapının daha devam edebileceğini de söyleyebiliriz. Fakat düzeltmeler vesaire olabilir. Buna göre de sizler aslında risk yönetiminizi yapmanız gerekiyor. Onun akabinde arkadaşlar yine ICP tarafında oluşan pozitif uyumsuzluğun yukarıya yönlü bir patlama yaptığını gözlemleyebilirsiniz. Bu da %600'lük bir hareketi meydana getirmiş. Peki bu coin'de ne olmuş? Bu coin'de henüz buna benzer bir hareket olmamış fakat CRV tarafında da şunu söylemek istiyorum. Haftalığı çok güzel duruyor arkadaşlar. Ve yine burada baktığımız zaman da pozitif uyumsuzluklar yakın ve başlangıç noktasına çok yakın. Bunda da güzel hareketler gözlemleyebiliriz. Yine BAT tarafında da arkadaşlar oluşan aylıktaki pozitif uyumsuzluklar güzel hareketler getirebilir. Peki ben neden Chiliz'i tercih ettim? Chiliz'i tercih etme sebebim aslında Chiliz'in arkadaşlar daha da gelişebileceğini düşünüyorum. Chiliz şu anda dünyanın tek spor odaklı blockchain'i arkadaşlar. Yani aslında spora girmeyi düşünen kulüplerin ilk tercihi Chiliz oluyor. Çünkü bu alanda gerçekten bir isim yaptı ve ben ilerleyen dönemde bir boğanın gerçekleşmesiyle birlikte yeniden tüm spor kulüplerinin kendine finansal anlamda daha güvende hissedebilmesi için burada kripto para sistemlerine akış olacağını düşünüyorum. Yani çünkü spor kulüplerinin de mali yönden kendilerini güçlendirmeleri gerekiyor. Buradaki para akışını gören çoğu kişi tekrardan Chiliz'e başvuracaktır ve Chiliz'in spor alanını direkt olarak kripto paralara adaptasyon etme yeteneğinin yüksek olduğunu da söyleyebiliriz. Tokenlar çıkarıyor, bunları biliyorsunuz borsasında listeliyor ve bunlarla birlikte aslında topluluğunda büyüdüğünü söyleyebiliriz. Bu yüzden bir Chiliz alımı gerçekleştirdim. Fakat dediğim gibi CRV, BAT buna benzer yapılar mevcut. Belki bunlar daha yüksek artışlar gösterecektir. Bunlara da siz karar verebilirsiniz. Yani bakın burada mesela AP tarafında da bahsettiğim olay var. IOTA tarafında yine yakınlaştığını ve pozitif uyumsuzlukların oluştuğunu gözlemliyoruz. Ya bunlar aslında şu anda gösterdiklerim özel coinler. Mesela süper hareketini yapmış. Fakat IOTA tarafı hala yapmamış. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Dediğim gibi sizler burada kendiniz karar verebilirsiniz. Belki siz Chiliz'i sevmiyorsunuzdur. Bunlar gözünüze daha, daha hoş geliyordur. Onun akabinde arkadaşlar Chiliz açısından hedeflenmelere baktığımız zaman da burada bir rally sürecinde önce sarı bantta oyalanma, akabinde üst banda doğru bir hareket, üst bandın kırılmasıyla birlikte de mor banda, hatta mor bandın yukarısına doğru hareketler gözlemleyebiliyoruz. Sonrasında bakın mor bandı tekrar retest ediyor, düşüyor vesaire şeklinde söyleyebiliriz. Hedeflenmelerinin burada aslında sizlere net bir şekilde seviyelerini söylemek istiyorum. 0.7475 seviyeleri, Sonrasında 1.21 dolar seviyeleri ve burada ise arkadaşlar yaklaşık olarak 2 dolar seviyelerini bizlere gösteriyor. Tabii ki daha yüksek bir boğa rallisi yaşarsak bunun üstüne atabilecek bir yapıda da olduğunu söylemek istiyorum. Bunu sizlerle birlikte an ve an takip ederiz. Yani bu videoyu geleceğe bırakmak istiyorum. Hemen alsat yapacağım bir coin değil şu anda. Yani ne anlatmak istiyorum? Biz aylıkta bir pozitif uyumsuzluk baktıysak belki aylarca bekleyebiliriz. Belki bu 3 ay sürebilir, belki 4 ay sürebilir. Ama gelecek olan hareketin büyüklüğü gerçekten tatmin edici bir hareket olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü baktığımız zaman arkadaşlar zaman zarfı arttıkça %1800'lük, %2000'lik hareket yapısının oluştuğunu net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Tabii ki burada tüm paranızla işlem almamanız gerekir. Çünkü düşüş olduğu zaman tekrardan alttan ekleme yeteneğinizin olması gerekir. Buna göre aksiyon almanız gerekir. Chiliz'le ilgili yine videolar yaparım zaten. Direkt olarak günlük 4 saatlik zaman zarflarını da birlikte takip ederiz. Şu anda anlatacaklarım bu kadardı. Sizleri seviyorum. Daha fazla Chiliz'le ilgili video gelsin istiyorsanız da videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.